Aha kepçe şimdi lazım Celal.
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Geliyorlar Abdullah abi geliyor.
<laughs> Hocam sen yakalayamazsın onları.
Geldi geldi. Vay anasını. Oğlum benim paçaları sıvattıracak oğlum hep tarafımı.
Merhabalar biraderim. Nasılsın, iyi misin?
Anne ekmek.
Biz balık besliyoruz. Sen ne yapıyorsun? <laughs>
O görüyor buradan beni ya.
E gör tabii hocam.
Bulanık suya çekeceğim onları bak.
Abi şöyle ses gelsin.
Dur.
Bu tarafa doğru.
Hocam senin eline gelir mi o ya?
Ekmek veriyoruz lan bana. <laughs>
Ver şuradan ekmek ver bir tane. Ver.
Ya ileri atma balığı.
Bak şimdi bak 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 bak. Ekmek.
Dur bakalım dur dur. Ya her tarafta balık aynı ya. Vallahi her tarafta aynı ya. Bak buraya da gelirse.
Nasıl gelmez bak gitti bile.
Her tarafta aynı ya.
Şuna baksana ya.
Eren çek bak. Bak her tarafta aynı ya.
Hocam hazileri at bakalım bir de. Ya bunlar adam değilse adamı yerler ya.
Baksana.
<laughs> He?
Her yerde aldırdı.